Merhaba, ben Nağni. Kanalıma hoş geldiniz. Bu bir vlog artı kendin yap videosu. Hazırsanız başlayalım. Dün annemlerin oraya gittiğim zaman annemlerin orada bir eskicide bir dolap gördüm. Dolap aşırı güzeldi ama eski belli, kullanılmayan bir dolap. Bir yatak odası takımının bir parçası ve eskiciye verilmiş, yani artık atılmış. Ben onu aldım. Evimde bir köşeye koymayı planlıyorum. Tabii yenilenecek, restore edilecek. Ben ona böyle güzel bir eskitme boyayla hava vereceğim falan filan. Tabii bunları sizinle paylaşmak istiyorum. <laughs> Ama bunun nasıl yapıldığıyla alakalı video var. Bunun vlog kısmı da nasıl taşınır, nasıl eve getirilir kısmı olacak. Hazırsanız vlog artı bir kendin yap videosuna hoş geldiniz. Başlayalım. Merhaba, Altunizade'ye doğru yola çıktık, gidiyoruz. Beyimle beraber. Oradan arabayı alacağız. Altunizade'de görüşürüz. Eskici team şu an minibüsü <laughs> aldı. Bulgurlu'ya gidiyor. Bulgurlu'dan dolabı alıp Ümraniye'ye gideceğiz. Sonra Ayvaz bu arabayı Altunizade'ye geri bırakıp oradan motoru alıp geri Ümraniye'ye gelecek inşallah tabii. <laughs>
İnşallah. Bu trafikte.
Öyle gidiyoruz. Tek merak ettiğimiz konu şu. Bu minibüs Görkem'in. Görkem'in arabasını kullanıyoruz şu an. Görkem başka bir yerde, İzmir'de. Akıllarda tek bir soru var. Görkem'cim, buradan sana sesleniyorum. Yavrum sen niye Karadeniz Radyosu <laughs> dinliyorsun?
Çok ilginç.
<laughs> Ayvaz'a böyle bir jest yaptığın için teşekkür ederiz.
Yani direkt arabayı açtığında
Evet, şimdi dolabı aldık ve gidiyoruz. Bu dolabı Ayvaz'a ben çıkaracağım yukarı.
o arada video çek istersen. Çıkarma videosu.
<laughs> Tabii.
Yiyorsa. Var mı su?
Bakalım kısmet.
Sucu!
Kocam kendini sucu zannediyor bu arabayla.
Sucu!
Dolabı 3 kat çıkarmak gerçekten çok zor. Ben önde, Ayvaz arkada. Çok yorulduk. Kendimde de gurur <laughs> duyuyorum. Bayağı bir cep Herkülü Naim Süleymanoğlu gibiyim yani. Üstüm de kirlenmiş. Neyse. Şimdi sizi şuraya bir yere sabitleyeceğim. Sonra bu arkadaşı temizleyeceğim bir. Yerine yerleştireceğim. Boya badana işi kapanmada yapabilirim artık. Yani bugün daha zor. Ama şöyle bir temizleyebilirim ama. Evet. Dolap geldi. Bu dolap buraya olacak. Ölçtük. Oluyor.
Bu şöyle size gösterirken şöyle göstereyim, bunlar çekmeceleri. Ya inanılmaz güzel. Ve hani kıyamadım bunu görünce. Büyük ihtimalle kulplarını değiştireceğim. Eskitme beyaz boyayacağım. Şöyle çok güzel şeyler var. Bunları kaybetmeyi düşünmüyorum. Şöyle içini göstereyim. Ya şuraları falan bence efsane güzel. Bakalım. Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi şimdiki yeri bu. İki kat Domestoslu suyla sildim. Şimdilik öylesine. Burada duran bizim mermi kutularımız vardı Ayvaz'ın. Benim de kutularım vardı. Şimdilik buraya yerleştirdim. Tabii boyandıktan ettikten sonra falan daha farklı, daha güzel duracak. Ki bence böyle de güzel. Şimdi size biraz ne yapmayı planladığımdan bahsetmek istiyorum. Şimdi bunun üstünde çok güzel çiçek resimleri var. Bu zaten şuralarda da göreceğiniz gibi yakın çekimde yapacağım. Eskitme tarzında boyanmış ve dekore edilmiş. Burasında çok güzel kabartmaları var şu başlarında. Orijinalliğini bozmadan sadece rengini değiştireceğim. Ben de eskitme bir görünüm vermek istiyorum. Çiçeklerini asla kaybetmeyeceğim. Bunlar çıkmayacak. Hatta mümkünse buradaki altın yaldız dokunuşları da tutmayı planlıyorum. Biraz çekmecelerin mekanizmalarının elden geçmesi gerekiyor. Beyaz bir boya süreceğim. Sonra tabii ki zımpara yöntemiyle eskitme yapacağım ve buralara da yaldızlı bir boyayla içlerini doldurarak eskitme bir görünüm vermeyi planlıyorum. Kullanım alanı olarak da biz zaten kütüphanenin altına bu tarz bir şey istiyorduk. Belki daha kısa boylu bir şey istiyorduk. Ama burası boştu. Biz böyle her şeyimizi tam almadık evlenirken. Dedik ki evlendikten sonra durumumuz oldukça, işte zamanımız oldukça alırız. Duvardaki çerçeveleri sonra yaptık vesaire. Bu zaten benim kendi evimdeki kütüphanemdi. Buraya böyle bir şey arıyorduk. Ben bulunca bunu <laughs> dedim ben bunu yaparım. Burayı mermilikler ve bizim plaklarımız var. Onu koymak için kullanmayı düşünüyorum. Oraya Amy'ye yatak yapmayı düşünüyorum. Çekmecelere ıvır zıvırlar konulur gibi geliyor. Tabii ki üstüne pick-up'ımız var. Pick-up koymayı istiyorum ve benim böyle konsol gibi bir şeyim yok. O yüzden böyle çerçeve, süslük, mumluk gibi şeyleri de üstüne koyarım ama çiçeklerini de kapatmadan onu yaparım diye düşünüyorum. Yani projeler bunlar. Bakalım sonrası nasıl olacak? Tabii ki bu videoyu bol bol güncelleyeceğim. Bu sanırım uzun bir videoda olabilir. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Boyadıkça, yaptıkça, ettikçe size bol bol göstermeyi planlıyorum. O yüzden sanırım Amy de sevdi, üstüne çıktı etti falan. Yapıyorsun. Yapıyorsun.
O yüzden şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Çok yoruldum. Beğendin mi? Hı, nasıl olmuş? Tekrardan herkese merhaba. En son videoda nerede kaldık? Bu arkadaşı buraya çıkardık. <laughs> Temizledik ve yapılacak şeyleri anlatıp orada bırakmıştım. Tabii bu arkadaşın eve gelmesi tam kapanmaya denk geldiği için almam gereken birkaç malzeme vardı. Onları alamadım. Onları sipariş ettim. Onların gelmesini bekledim. Aslında bir hafta falan girdi. Bir önceki görüntüyle bu görüntünün arasına. O yüzden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beyaz mobilya macunu aldım Trendyol'dan. O ara elimi tıraş <laughs> oldu falan. Şimdi bugün yapacağımız şey şu. Mobilya macununu kapatmak istediğim göçükleri doldurup ondan sonra zımparalamak için kurumasını bekleyeceğiz. Zımparalayacağız. Sonra bir sonraki videomuzda artık ufak ufak bu arkadaşı boyamaya başlayacağız. O yüzden videoların arasını keseceğim yani. Taşıma etme bu video bir video olacak. Sonra artık bu arkadaşı yapma videosu ayrı bir video olacak. Şimdi bu arkadaşı boyamaya hazırlık videosu gibi düşünelim. Elimizde mobilya macunu var, beyaz. Kullanımını okuyorum hemen. Diyor ki masif ve kaplama tamiri için çeşitli ağaç renklerde üretilmiş mükemmel sonuç verir diyor. Kullanım şekli tozdan ve yağdan arındırılmış hatalı zemine ince katlar halinde 15-20 dakika ara ile dolgu tamamen doluncaya kadar uygulanabilir. Kuruma tamamlandıktan sonra uygulama yüzeyi su zımparalanıp macun su veya ispet ile yumuşatılabilir diyor. Şimdi önce şu dolap kısımlarının menteşelerini çıkardım. Çünkü buralara kapak istemiyorum. Bunların menteşe kısımları dolacak. Birazdan size yakından göstereceğim. Üstünde belli başlı yerler var. Onlar da olacak. 15-20 dakika arayla ince ince bu arkadaşları doldurup sonra kurumaya bırakacağız. Sonra da zımparalayacağız. O yüzden şimdi hızlı hızlı şu işi halledebiliriz. Şimdi sizi yakına getirdim. Hem malzemelerimi göstereyim, neyle boyayacaklarımla alakalı, hem de sizi dolduracağım yerleri göstereyim istedim. Şimdi bu dolabın buralarında çok güzel desenler var ama gördüğünüz gibi şuralarında deforme olmuş. Buralarını dolduracağız. Evet, desenleri duracak ama şu araları doldurup şu çatlaklarını zımparalayıp düz bir zemin haline getireceğiz. Hemen sonra şu gördüğünüz gibi şuralarında dolacak yerler var. Özellikle buraları kapanacak çünkü bayağı boşluk. İçinde çok bir şey yok. Zaten bunun sadece tavanını ve şuralarını böyle bir kat geçsem yeter. Şuralarını doldurmayı planlıyorum. Burada çatlaklar var. Bunların dökülmemesi için buralara birer kat geçerim. Yine aynı şekilde buralarında sıkıntılar var. Falan filan. Burada da malzeme olarak mobilya macunum var.
Islak mendil, tabii ki kahve. Bu desenleri kapatmak için bant, boyam var. Boyayı koymak için şeyim var. Neyse artık. Bir de mobilya macunu sürmek için bıçağım var. Bıçağın ters yüzüyle şöyle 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 süreceğiz. O yüzden size hemen yakın alıyorum ki görüşelim. Bir de burada evet kocaman bir çizgi var.
Merhaba, sizi şimdi buraya aldım. Bu deseni nasıl kapatacağımla alakalı sonucu göstereceğim. Kağıt bantla bütün desenleri kapatacağım. Öncelikle bundan başlamak istiyorum. Burayı hızlandırarak başlayabiliriz.
Evet, şimdi şu çiçek desenlerini şöyle kapattım. Şuraları açık bıraktım. Buraları dolduracağım. Size de şöyle göstereyim dedim. Şimdi bu taraftan başlayacağım.
Şimdi sıra macunlama kısmına geldi. Şu macunumuzu bir açalım. Sevgili babacığımdan aldığım tiyolara göre, yani bunun yorumlarını da okuduğuma göre bıçağımızın tersiyle şöyle şöyle dolduracakmışız. Kullandığınız ya da artık kullanmadığınız. Bunu böyle ufak ufak uygulayacağım. Ondan sonra biraz kuruyacak. Sonra bir kat daha süreceğiz. Yarın da zımparalama ve boyama işlemiyle videomuza devam edeceğiz. Şimdi ben bunu hızlı hızlı yapayım. Sonra görüşürüz.
Evet, size şimdi şöyle son bir halini göstereyim. Macunlama işlemi bitti. Üst kısmında buralarda çok fazla vardı. Buraları hallettik. Bunlar şimdi kuruyacak. Alt kısmını da göstereyim. Buralar kuruyacak. Yarın zımparalama ve boyama işlemiyle görüşeceğiz.
Evet, dün macunlarımızı doldurduk. 15 dakika arayla ben ikinci katlarını da geçtim. Kurumaya bıraktık. Şimdi bugün zımparalayacağız. Kocamın <laughs> malzemelerinden yine zımparayla. Şimdi zımparalayacağız. O yüzden size yakın göstereceğim. Sonra sizinle ufak bir ara verip vedalaşacağız. Hazırsanız devam edelim.
Evet, şimdi şuralardan <laughs> başlayarak bu tarafa doğru gideceğim. Dolabın altına örtü, eski kullanmadığımız bir çarşaf var. Onu serdik ki bu tozu halledebilelim. Bunlar da bayağı kurumuş görünüyor. Hadi bakalım.
Evet, zımparalama işlemi de bitti. Şimdi birazdan size yakın bitmiş halini de göstereceğim. Dolap videosunun, <laughs> dolap yenileme videosunun ilk partı bu şekilde. Burada vedalaşıyoruz. Ben dolabı temizleyeceğim. Biraz ev işleri, <laughs> yemek memek falan yapacağım. Ondan sonra boyama ve yenileme kısmıyla tekrardan görüşeceğiz. Gördüğünüz gibi zımparalama işlemi evde yapılacak bir işlem değilmiş. Yer yer yardım eden kocamıza da buradan teşekkür ediyoruz <laughs> kendisine. O yüzden şimdilik bu kadar. Yenileme videosunda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.